Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün makine deterjanı yaptım. Çamaşır makine deterjanı yaptım. Çok güzel oldu. Daha uyguna geliyor. Yapımına geçelim. üç kalıp beyaz sabunum var. Bunları şimdi rendeleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi rendeleyeceğim böyle. Ben sabunu böyle rendeledim. <laughs> Böyle de çok güzel olmuş. Ben on beş kaşık e, çamaşır sodası ekleyeceğim. Karlı başı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ben karlı başı on beş kaşık böyle ekleyeceğim. Böyle sodamı ekledim. Ben karlı başı dört litre kaynar su şimdi ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben su da ekleyeceğim. Ben bunu böyle karıştıracağım biraz. Erisin. Böyle beş dakikadır böyle ben karıştırdım.
İçinde hepsi eridi. Böyle on iki litre bir kapım var. Bunun içine boşaltacağım şimdi. Ben böyle bir gece ben bunu bekleteceğim. Deterjanımız hazır. Çok güzel oldu. üç ayda bir böyle yapıyorum. Böyle bir kepçe. Bir kepçe boşaltıyorum böyle makinede. Tertemiz yapıyor. Herkes bunu yapsın, daha uyguna geliyor. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.